Süper Loto formülüne hoş geldiniz. Süper Loto çekilişinde çıkan rakamlar on üç, on altı, otuz altı, otuz sekiz, kırk üç ve kırk sekiz. altıyı bilen çıkmadı yine. altı bilen yok gördüğünüz gibi arkadaşlar ve altı bilen devir yazmış gördüğünüz gibi. Ve beş bilen sadece on altı kişi. on altı bin iki yüz doksan dokuz lira yetmiş beş kuruş vermiş. dört bilen sekiz yüz dört kişi. beş yüz dört lira elli beş kuruş vermiş. üç bilen on sekiz bin dört yüz on dokuz kişi. yirmi altı T L yetmiş kuruş vermiş. üç bilene ve iki bilene de bilen sayısı da zaten yüz yetmiş bir bin sekiz yüz üç T L vermiş. Çok güzel vermiş. dörde bakın. Şeye bile beşe bile güzel para vermiş. Bu şekil. Ve bizim de kaçırdığımız rakamları söyleyeceğiz şimdi burada bakın. kırk altı yazdık. kırk sekiz bakın. iki rakamdan. otuz beş yazdık. otuz altı bakın. Bir rakamdan. on üçü de gördüğünüz gibi bilmişik bakın. Bu sayıyı bırakmış olsam bile, bu sayıyı bir sayı değiştirsem, bu sayıda iki sayı değiştirmiş olsan yine üç tane sayı yakalamış olurdun sen de. Gelin buraya bakın. kırk dört yazdık, kırk üç çıkmış bir rakamla gördüğünüz gibi. otuz beş yazdık, otuz altı bir rakamla. on sekiz yazdık, on altı bakın en yakın olarak iki rakam fazla gördüğünüz gibi. Bakın burada bile değiştirmiş olsan yine üç tane sayı yakalayabilirdiniz yani. Şimdi gelelim buraya bakın. on dört yazdık, on üç çıktı. otuz yedi yazdık, otuz sekiz çıktı. Bakın buradaki otuz altı olarak sayarsak bakın. otuz altı sayar, sayarsak burasını bakın. Bir rakamda. otuz dokuz, otuz sekiz çıktı bakın. Gördünüz mü bakın. kırk yedi yazdık. kırk sekiz bakın. Burada gördüğünüz gibi çok yakın olarak dört kaçmış bakın. Bir rakamda, bir rakamda, bir rakamda, bir rakamda bakın. Hepsi bakın gördüğünüz gibi birer rakamda. on dört, on üç, otuz yedi, otuz altı, otuz dokuz, otuz sekiz, kırk yedi, kırk sekiz gördüğünüz bakın. Birer rakamda gördüğünüz gibi dört çok yakın olarak kaçmış gördüğünüz gibi burada. Şimdi gelelim yazmayın şekline. Yazmayın şekli üsttekisi yüzde doksan tutmuş, alttakisi de yüzde yüz tutmuş. Birinci sayıya dört ve sekiz diye rakam yazmayın demiştik. dört veya on dört yazmayın demiştik. on üç çıkmış. sekiz rakamda sekiz yazmayın demiştik. Ve on sekiz başa. İkinci rakama da beş ve yedi ile rakam yazmayın demiştik. beş ve yedi dediğimizde buraya, buraya beş veya on beş veya on yedi yazmayın demiştik. on altı denk gelmiş gördüğünüz gibi.
Üçüncü sıraya da yine sekiz ve üç ile rakam yazmayın demiştik. yirmi sekiz veya yirmi üç, otuz üç veya buraya otuz sekiz yazmayın demiştik. otuz sekiz bu tarafta çıkmış gördüğünüz gibi. Bu tarafta çıkmamış. Dördüncü sıraya da iki ve altı ile rakam yazmayın demiştik. yirmi iki, yirmi altı, otuz iki, otuz altı yazmayın demiştik. Bakın otuz altı bu tarafa çıkmış gördüğünüz gibi. otuz sekiz rakamı bu tarafa çıkmış. Beşinci sayıya üç ve yedi ile rakam yazmayın demiştik. üç ile rakam denk gelmiş oluyor. O da kırk üç rakamı. yedi ile rakam yazmayın demiştik. otuz yedi ya da kırk yedi. Sadece kırk üç rakamı denk gelmiş orada gördüğünüz gibi. Son rakamda da altı ve dokuz ile rakam yazmayın demiştik. kırk altı veya kırk dokuz veya elli dokuz yazmayın demiştik. kırk sekiz denk gelmiş gördüğünüz gibi. Yazmayın şekli gördüğünüz gibi üsttekisi yüzde doksan, alttakisi yüzde yüz. Bakın bu rakamlarla ilgili rakamlar dört tanesi sate gelmiş bakın. Böyle mesela bakın. altı ile rakam. Bakın on altı gördüğünüz gibi. üç ile rakam kırk üç. Bakın burası bize, bize biraz aslında ipucu veriyor. Bir de altı ile rakam. Bakın otuz altı. Bakın aslında burada ipucu veriyor yazmayın şekli biraz bize. sekiz ile rakam. otuz sekiz bakın. dört tanesi gördüğünüz gibi bakın buradan çıkıyor bakın. dört tanesi bakın. sekiz ile rakam. altı ile üç ile altı ile. Gördüğünüz gibi. Aslında burası bize ipucu vermiş oluyor biraz gördüğünüz gibi. İşte biz de zaten yeni yaptığımız şeyde de zaten artık bundan sonra zaten buradaki rakamlarla ilgili rakam yapacağım ama yazmayın şeklini bozmadan yapacağız. Hatta yaptık bile yeni yaptığımız şeyimizde formümüzde göstereceğiz orada sizlere. Şimdi gelelim bu sayının hem çözümüne, hangi sayılarla toplanmış hem hangi sayılara çıkmış. Şimdi sizlere onları göstereceğiz ve burada çok dikkatli izlemenizi de öneriyoruz. Birinci rakamdan başlıyoruz bakın. otuz yediden yirmi dört. otuz yediden yirmi dört. otuz yediden yirmi dört çıkınca on üç bakın. on üç şifrenin içinde var gördüğünüz gibi. Bakın on üçü sata ben yazmışım burada gördüğünüz gibi. Şifrenin içinde sata var gördüğünüz gibi on üç. Gelelim burada on altı sayısına. dokuz, yedi daha on altı. dokuz, yedi daha on altı. Bakın buradan da toplasanız aynı bakın. dokuz, yedi daha on altı. Buradan bile denk geliyor gördüğünüz gibi. Gelelim burada otuz altı sayısına. otuz sekizden iki. Bakın otuz sekizden iki çıkarttığınızda otuz altı kalıyor. Bakın otuz sekiz burada gördüğünüz gibi iki. Bu şekilde bir çıkma şekli denk gelmiş. Girelim burada otuz sekiz rakamına. kırk dörtten altı. kırk dörtten altı çıkınca bu şekilde denk gelmiş otuz sekiz sayısı gördüğünüz bakın. Şifrenin içinde on üç de var, otuz sekiz de var gördüğünüz bakın. Şifrenin içinde gördüğünüz gibi. İki tane sayı gördüğünüz gibi şifrenin içinde zaten.
Gelelim burada kırk üç rakamına. otuz yedi, altı daha kırk üç. otuz yedi burada gördüğünüz gibi altı daha kırk üç. Böyle bir toplama şekli denk gelmiş kırk üç sayısını ben burada yazmışım zaten. Gelelim burada kırk sekiz rakamına. yirmi dört, yirmi iki ve iki. üç tane toplama şekli denk gelmiş. yirmi dört, yirmi iki ve iki. Bakın yirmi dört, yirmi, yirmi daha kırk, kırk dört, kırk altı, kırk sekiz bakın. üç tane sayı toplama şekli denk gelmiş kırk sekiz sayısı. Gördüğünüz gibi burada birer sayılarla kaçmış gördünüz bakın. on dört, on üç, otuz yedi, otuz altı, otuz dokuz, otuz sekiz, kırk yedi, kırk sekiz gördünüz bakın. Birer sayıyla dört kaçmış gördünüz. Buradaki rakamı değiştirmiş olsaydım bu şekil burada dört tane sayıyı yakalamış olurdun. Çok güzel bir para vermiş. Orada da beş yüzü geçik para vermiş. beş yüz dört lira parayı kazanmış olurdun yani. Oradaki rakamı değiştirmeyi başarmış olsaydın beş yüz dört lira elli beş kuruş gördüğünüz gibi. İşte biz ne diyoruz? Bizim oynadığımız sayılar birer ikişer rakamlarla kaçıyor işte. Birer ikişer alt birer üst oynayın demiştik. Bakın gördüğünüz gibi burada çok yakın olarak dört kaçmış oluyor. Bakın bir rakamda, bir rakamda, bir rakamda, bir rakamda. dört tanesi de gördüğünüz gibi. Keşke burada dokuz rakamda çıkmış olsaydı burada. En başta gittiler onu çıkarttılar. Baştaki de belki dokuz olmuş olsaydı burada belki beş kaçmış olacaktı yani. Ama dördü gördüğünüz gibi çok yakın kaçırmışık. Şimdi gelelim sistem şekillerine. Bu sistemden oynamış olsaydınız dört. Bu sistemden de dört, bu sistemden de dört, bu sistemden de dört. Çünkü böyle bir sistem türümüz elimizde şu anda yok yani. Şimdi gelelim yeni formülümüze. Evet arkadaşlar, yeni formülümüzü yaptık. Çıkardığımız sayılar iki, on yedi, yirmi iki, otuz dört, kırk dört, kırk sekiz, dört, on iki, yirmi yedi, otuz yedi, kırk iki, elli dört, üç, on, yirmi iki, yirmi beş, otuz beş, kırk beş, yedi, on iki, otuz iki, otuz dört, kırk dört ve kırk beş sayılarını oynadık ve buradaki sistem türlerinden yaptık yani. Siz de bu sistem türlerine göre yapmanızı öneriyoruz yani. Önemli olan hep buradaki sistem türlerine göre yapmak yine de. Her zaman da öyle dörtte kalacağı yok yani. Bakarsınız beş tane tutar iki sistemden. Bakarsınız bir tane sistem altı tutar yani bakarsınız. Şimdi gelelim yazmayın şekline. Bakın yazmayın şekline sadece ben bir tanesini çiğnedim. yedi ile rakam. Onu da işte buradaki çıkan rakamlara göre aynı taktiği uyguladım. Buradaki çıkan rakamlara göre uyguladığım için yedi ile ilgili rakam buraya yazmayın şeklinde bir tanesini çiğnedik. Bakın yedi ile ilgili rakamı çiğnediğimizi de sizlere hatırlatmış olalım.
Ve beş ile rakam. Bakın birinci sayıya beş ile rakam yazmayın. İkinci rakama dört ve beş. Yani on dört ve on beşi ikinci sayıya denk getirmeyin. Üçüncü sırada yine on dört, on beş ve yirmi dört ve yirmi beş sayısını yazmayın üçüncü sıraya. Bakın hep dörtlerle ilgili rakam bakın. bir, iki, üç, dörtlerle ilgili rakam gördüğünüz gibi hep. Dörtlerle, dörtlerle, beşlerle. Çünkü çıkartma şeklinde o şekilde geldi. iki ile rakam. Dördüncü rakamda. Dördüncü rakamda bakın. iki, üç, dört. Dördüncü rakamda yirmi iki, otuz iki veya kırk ikiyi denk getirmeyin. Beşinci sırada yedi ve sıfır. Yani diyelim ki otuz yedi veya otuz veya kırk veya elli rakamı yazmayın. Veya kırk yedi rakamı yazmayın beşinci rakamda. Son rakamda da iki ve üç. Yani son rakamı elli iki veya elli üç ile bitmeyin. Biz de burada bitmedik. Yazmayın şeklinde sadece bir tanesini çiğnemiş olduk. yedi ile rakam. Onu da aynı taklitini yaptığımız için denk geldi. Yani oradan hangi sayılarla almışlar? onluğa göre mi, yirmiliğe göre mi, otuzluğa göre mi? Onun şeyine göre yaptım. Buradaki son oynadığımız konu bakarsınız belki dört tutar, bakarsınız beş tutar. Artık o da şansımıza aynı o sayılara göre yaptık. Ve buradaki sayılara göre yapın. Bakın gördünüz mü? Buradaki sayılardan gördüğünüz gibi dört tanesi tutuyor. Genellikle ya burası tutuyor. Bakın dört tanesi bazen oluyor ki burası tutuyor dört tane. Bazen de oluyor ki beş tane bile tuttuğunu ben gördüm yani. Bu rakamlar ilgili rakamlar böylemesine geldi ama yazmayın şeklini bozmadan gelmişti. Bakarsınız bu rakamlara ilgili rakamlar koyduğunuzda belki dört tane yakalarsınız. Bakarsınız beş tanesi denk gelir bu rakamlara ilgili rakam koyduğunuzda. Sayıyı toplama şekli yaparken o sayıya göre. Yani diyelim ki bu sayıya göre yapıyorsun. Diyelim ki iki ile rakam koyuyorsun değil mi? Başa iki yazabilir misin? Yazabilirsin. Diyelim ki yedi ile ilgili rakam koyuyorsun. Ya yirmi yedi koy ya otuz yedi. Bakarsın diyelim burada örneğin buraya yirmi yedi koyabilirsin. Örneğin buraya otuz yedi koyabilirsin. Bir daha iki ile rakam. Diyelim ki otuz iki, üç. Diyelim ki buraya koyabilirsin. bir, iki, üç. Diyelim ki buraya otuz iki rakamı koyabilirsin. yirmi yedi rakamı koyabilirsin. Veya buradan ondan itibaren başlayabilirsin. Örnek olarak gösteriyorum. Diyelim ki örneğin dört ile ilgili rakam. Diyelim ki örneğin dört başa koyabilirsin örneğin. Veya bir daha yine dört ile ilgili rakam. Diyelim ki yirmi dört. yirmi dört sayısını diyelim ki örneğin buraya koyabilirsin yirmi dört rakamını. Yani bu şekillerle bakın. Bir daha diyelim ki örneğin yedi ile rakam. Diyelim ki kırk yedi. Son rakama koysam olur mu? Olur. Bakın bu şekillerle yani. Bakın gördüğünüz gibi bu rakamlar ilgili rakamlar denk gelmişti orada gördüğünüz gibi. Bakın burada gördüğünüz gibi altı ile ilgili rakam ne denk geldi? on altıda denk geldi. otuz altıda denk geldi bakın. üç ile rakam ne gelmişti burada? on üç de geldi. Gördüğünüz gibi kırk üç de geldi hatta.
sekiz değil rakam. Ne denk gelmişti? otuz sekiz gördüğünüz gibi. Bakın gördüğünüz gibi bu rakamlar ilgili rakamlar denk gelmiş oluyor yani. Bir daha sekiz değil rakam. Bakın en alttaki sayılar bile tutuyor. Ben de ona göre yapmıştım. kırk sekiz gördüğünüz gibi bakın. Bakın gördüğünüz gibi beş tane neredeyse gördüğünüz gibi tutmuş oluyor işte. İşte o rakamlarla ilgili rakamlar denk gelmiş oluyor işte. Siz de bakarsınız o rakamlarla ilgili rakam yaptığınızda belki bakın buradaki rakamlar belki dört tane tutar. Bakarsınız biz ne yaptık? Buradaki rakamlarla da ilgili dört tane rakam koyarak yaptık ve buradaki rakamlarla ilgili yazmayın şeklini sadece bir tanesini çiğneyerek yaptık. Onu da hatırlatmış olalım. Ve siz de buradaki sistem türlerine göre yapmanızı öneriyoruz. Her türlü sisteme göre yapmanızı öneriyoruz burada. Her türlü sisteme göre yaparsanız hem sayı bulma şansınız daha çok artar. Önemli olan her türlü sisteme göre yapmak ve genellikle dediğimiz gibi böyle çapraz toplama şeklini kullanmak. Böylemesine böylemesine çapraz toplama şeklini koymak ve bu şekil yazmayın şeklini hem bozmadan bu sayılarla ilgili rakamlar koyarak yapın yani. dört ile ilgili rakam bir daha koy. Diyelim ki dört ile ilgili rakam yirmi dört, otuz dört koy veya iki ile rakam kırk iki koy veya kırk yedi koy veya iki ile rakam iki koy veya on iki koy. Hem de yazmayın şeklini bozma. Bir daha diyelim ki alttakinden yapıyorsan üç, on, yirmi iki, yirmi beş, otuz beş veya kırk beş. Bakın böyle biz onun gibi de yapmaya çalıştık bakın. Onu da hatırlatmış olalım. Ve böyle çapraz toplama şekli yaparak da oluşturmaya çalışın. Ve buradaki şifredeki sayılar bile tutuyor bazen gördüğünüz gibi. Şifredeki sayılardan da yine koymaya çalışın. Ama bakın buradaki rakamlarla ilgili rakam denk geliyor mu gelmiyor mu? Diyelim ki bakın otuz beş sayısı. Gördüğünüz gibi kırk sekiz bu tarafta şeyinde şifre tarafında zaten şifre sayısında otuz sekiz gelmişti. kırk sekiz gelmemişti. Bakın otuz sekiz gelmişti gördüğünüz bakın şifrenin içinde gördüğünüz gibi. otuz sekiz rakamı gördüğünüz gibi çıkmıştı. İşte o düşüncelerle yapın bakın. Örneğin buradaki sayı otuz beş. Bu sayıyı örneğin al. Bakın beş değil rakam. Var mı şifrelerde? Var gördüğünüz gibi bakın. Bu şekil yani. Bakın diyelim ki beş değil rakam koyabilirsin. Yani diyelim ki yazmayın şeklini bir tanesini çiğneyeceksen diyelim ki örneğin baştaki rakamı da çiğneyebilirsin. Şüpheli olabilir diye çağırsın. Bakın beş değil rakam. Çünkü şifrenin içinde de var. Bir tane yazmayın şeklini çiğneyebilirsin. Bakın biz bir tanesini burada çiğnedik. Yani diyelim ki beş değil rakam örneğin bir tane yine de şu olarak koy yani yazmayın şeklini bir tanesini çiğneyebilirsin. Ama burada hepsini çiğnememek şartıyla yapmanızı öneriyoruz. Evet, buradaki tüm sistem şekillerine göre yapmanızı öneriyoruz. Perşembe günü Süper Loto'da görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şanslar diliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.